Evet sevgili dostlar, bugün yine sizlerden gelen mesajları okumaya ve dilimizin döndüğünce yol göstermeye devam edeceğiz. Bir takipçim demiş ki internette bulduğum PlayStation beş dokuz bin lira olan ilana kapora attım. Şu an şahsa ulaşamıyorum, ne yapmalıyım? Yapacağın şey çok basit sevgili dostum. Ya üstüne bir bardak su içeceksin ya da kanuni yollarını kullanmaya çalışacaksın. İnşallah parayı E F T yapmışsındır. Gerçi muhakkak il dışında bir satıcıdır. Seni işte Bartın'dayım, Gümüşhane'deyim falan diye kandırarak e, bu ilanı girmiştir. Gönderdiğin dekonta mutlaka açıklama yazmışsındır diye umut ediyorum. İşte şu ürünün alınım ücretidir, işte şu ürüne ödenmiş bedel ücretidir diye yazdıysan bunun çıktısını vatandaşla olduğun görüşme kayıtlarını çıkarıp herhangi bir karakola değil doğrudan Nöbetçi Cumhuriyet Savcılığına giderek dava açman gerekiyor, şikayetçi olman gerekiyor. Sonra mutlaka sana geri dönüş yapılacaktır. Geçmiş olsun.